İçin daraldıysa, bunaldıysan, bir türlü çıkış yolu bulamadıysan, aşk acısı çekiyorsan ve o karamsar halinden bir an önce özgürleşmek, ferahlamak istiyorsan, her türlü sıkışıklıktan seni feraha çıkaracak sırlı bir reçete geliyor. Özellikle aşk acısı çekiyorsan karamsar ruh halinden seni pozitif enerji alanına taşır. Geceleyin uykun kaçtıysa daha rahat uyuyabilirsin. Sınav kaygın, korkun varsa o alanda da seni feraha çıkarır. Ödemelerinde, borçlarında nasıl ödeyeceğim diye sıkıntın varsa o alandan da seni özgürleştirir. Bu dünya yurdunda zaman zaman sıkıntılarımız, dertlerimiz oluyor. Ben de hastalıkla imtihan olduğum, kendimi sıkılmış, bunalmış ve çaresiz hissettiğim o dönemde özellikle bu manevi reçete bana göz aydınlığı oldu. Bu uygulamayı yedi gün ya da yirmi bir gün yapabilirsiniz. Öncelikle başında otuz üç estağfirullah çekip alanımızı temizliyoruz. Daha sonra da her birinin başında besmele ile tam yetmiş dokuz tane İnşirah suresi okuyoruz. İsterseniz yanınıza bir bardak su alın, o suyu kodlayın, hem siz için ya da ev halkı da içebilir sevgili canlar. Bu uygulamayı ben de haftada bir ya da ayda bir uygulamaya özen gösteriyorum. Sizler de bunaldığınız, daraldığınız, feraha çıkmak istediğiniz dönemlerde muhakkak hayatınıza alın.